Selam YouTube, ben astrolog Ertuğrul İngenç. Umarım herkesin sağlığı ve keyfi yerindedir. Bugün sizinle beraber Eylül ayı astrolojik yorumlarına bakacağız. Astrolojik göstergelere, birazcık gökyüzüne bakacağız. Şimdi Eylül ayı içerisinde bir yeni ay, bir dolunay gerçekleşecek. Bunlar zaten spesifik klasik olaylar. Fakat Eylül ayının sonuna doğru Merkür Retrosu gerçekleşecek. Bu konuyla alakalı ekstra bir video daha çekeceğim. Şimdi Eylül'ün bize getirdiklerini birazcık bahsetmek istiyorum. Her ne kadar bu videoyu bir tık daha geç yayınlamış olsam da Eylül ayının başlangıcında biliyorsunuz 7 Eylül'de bir yeni ay gerçekleşmişti Başak Burcu'nun 14 derecesinde. Özellikle bu yeni ayın etkisiyle beraber bir sonraki dolunaya kadar, yani 20 Eylül'de gerçekleşecek balık dolunaya kadar olan Eylül kısmının enerjilerini gördük ve burada açıkçası bu yeni ay içerisinde özellikle bizim tarotta tılsım dokuzusu olarak adlandırdığımız enerji açığa çıktı. Bu Başak Burcu'nun ikinci dekanının enerjisidir aslında. Bu dekanda çalışmak, bir şeyleri değiştirmek için çabalamak enerjisi vardır ve bunun için emek harcamak enerjisidir aslında bakıldığı zaman. Şimdi bu emek harcama enerjisi aslında bereketi de devamında getirecektir. Bir tık daha diğer aylara oranla, özellikle önümüzdeki sonbahar aylarına oranla Eylül bir tık daha iyi bir ay gibi gözüküyor. Ama özellikle bu dolunayla beraber sanki gökyüzünün bir tık daha odağı ilişkilerle alakalı süreçlere geçmiş. Ne kadar dolunay yöneticisi Merkür, dekan yöneticisi Satürn olsa da aslında göksel semboliklerin hepsini bir arada okuduğumuz zaman ilişkilerle alakalı bir sınav sürecine girdiğimizi görüyoruz. Özellikle Venüs'ün 15 derece terazi burcuna geçişiyle beraber başlayan bir ilişki süreci var ki Venüs 10 Eylül itibariyle Akrep burcuna geçiş yapacak ve bir süre hareketini burada devam edecek. Aslında Venüs Akrep geçişi bize şunu hatırlatacak. Birçok astrolog tarafından işte ilişkiler çok kötü gidecek, böyle bitecek. Hayır, bununla alakası yok. Venüs Akrep evet zorlayıcıdır ama Venüs Akrep'in istediği şey artık size hizmet etmeyen şeyleri dolabınızdan çıkarmakla alakalıdır. Yani siz sadece olsun diye bir ilişkiye devam ediyorsanız, sadece aman canım ne olacak diye bir ilişkiye devam ediyorsanız muhtemelen Venüs'ün Akrep'teki seyri bu ilişkinin bitmesine sebep olacaktır. Fakat ilişkiler zaten Venüs'ün 15 derece geçmesiyle beraber pamuk ipliğine bağlı yaşanıyor. Bu da yaklaşık olarak Ağustos'un ortalarından sonrası gibi. Hani yakın dönem, Eylül başı, Ağustos sonu dönemiyle itibaren başlayan bir enerjiye sahip. Aslında belli bir süredir ilişkilerle alakalı bazı durumlar kritik, bazı durumlar Dediğim gibi pamuk ipliğine bağlı ve bu özellikle Eylül'ün 24'üne kadar devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü 15 derece Akrep Burcu'na kadar, 15 derece Terazi Burcu'ndan 15 derece Akrep Burcu'na kadar olan araya biz astrolojide yanan yol diyoruz. Bu alanın enerjisi aslında bazı şeyleri krizle işlemeye ve bazı şeylerin pamuk ipliğe bağlı olmasıyla alakalı bir alan olduğu için aslında ilişkilerle alakalı sınavların bu sürece kadar devam edeceğini görüyoruz. Şimdi dediğim gibi 7 Eylül ben bereket yeni ayı olarak adlandırıyorum. Evet, bazı şeyler bereketleniyor, canlanıyor, hareketleniyor, dönüşüm enerjisi içerisine giriyor. Özellikle maddiyat ve gayrimenkulle alakalı konular çok fazla parlıyor. Bununla alakalı bir video çekmiştim, kanalımdan bulabilirsiniz. Dolunay'la da alakalı bir video çekeceğim ama 20 Eylül Dolunay'ı enerjisine baktığımız zaman Başak enerjisi sahip ve 28 derece Balık Burcu'nda gerçekleşecek bir dolunay. Neptün'le kavuşumlu ve Balık Burcu'nun yöneticisi Jüpiter 23 derece Kova burcunda retro. Tüm bunlar bir araya geldiğinde aslında hayal kırıklığıyla alakalı bazı süreçler göz önüne alınabilir. Bazı süreçlere dikkat çekilebilir. Ekstra olarak ani ölümler ya da suikastla alakalı süreçler aktif olabilir. Özellikle Dolunay'ın kavuşmuş olduğu yıldız böyle etkileri, çok da böyle keyifli etkileri barındırmayan bir yıldız. Ama Dolunay'la alakalı ekstra bir bilgi vereceğim. Ben onun dışındaki gezegen hareketlerini bir tık daha yorumlamak istiyorum. 8 Eylül civarlarında Merkür-Kayron karşıtlığı gerçekleşiyor ve Terazi burcundaki bir Merkür bu. Özellikle öğrencilerin hastalanması, öğrencilerin rahatsızlanmasıyla alakalı bir kombinasyondur bu. Terazi burcunda oluşu özellikle lise dönemi öğrencileriyle alakalı olabilir. Okullarda pandeminin artması, pandeminin çoğalması, özellikle okulların açılmasıyla beraber öğrencilerin yavaş yavaş hastalanmasıyla alakalı bir süreçtir ki zaten biz astrolojide sokaktaki virüsü Venüs üzerinden okuruz. Venüs'ün ilerlediği yerler, yaptığı açılar, hangi burçlarda, hangi kombinasyonlarda Venüs'ün nasıl bir virüsün nasıl bir konumda olduğunu gösterir. 10 Eylül'le beraber Venüs Akrep Burcu'na giriyor ve aslında Akrep Burcu'nun ana temasında değişmek, dönüşmek, mutasyona uğramak vardır. Virüsün birçok mutasyona uğrayacağını, birçok varyantın ortaya çıkacağını ve bu varyantların bir tık daha gizli kalacağını anlatıyor aslında, geri planda kalacağını, çok fazla bizim farkına varmadan birden çoğalmasını, birden patlama yaşamasını, özellikle sonbahar aylarına geçerken virüste gereksiz bir artış, virüsün Varyantlarında daha şiddetli, daha acımasız varyantların ortaya çıkmasıyla alakalı bazı kombinasyonlar olabilir ki zaten sonbahar ayları pandemiyle alakalı çok destekleyici göstergelere sahip değil. Ki Eylül ayı içerisinde aman aman ağır bir gösterge olmamasına rağmen Venüs'ün Akrep Burcu'na girişi dediğim gibi pandeminin sürecinde büyük bir dönüm noktası oluşturacaktır. Çünkü varyantların inanılmaz derecede artabileceğini ve bu konularda da alakalı haberler alabileceğimizi gösteren bir semboliktir. Özellikle Venüs'ün Akrep Burcu'na geçişi. Akrep Burcu'na geçen Venüs çok rahat etmeyecek açıkçası. 17 Eylül'le beraber bir Satürn karesi alacak. Bu ilişkilerle alakalı çok büyük bir darbe almakla alakalıdır. Hani pamuk ipliğindeki bir ilişkinin aşırı sorumluluklardan dolayı yaşayacağı bir sıkıntıyı ifade edebilir. Ekstra olarak varyantın bir anda sanki yokmuş gibi gösterilmesi, devlet nezdi tarafından göz ardı edilmesi ya da özellikle Satürn Kova burcunda olacağı için topluluklara birden sıçramasıyla alakalı bir göstergedir. Yeni varyantların büyük topluluklar, büyük kuruluşlar, kurumlara birden sıçramasıyla alakalı bir gösterge olabilir. Ekstra olarak Satürn Venüs karesi hele ki maddiyatla alakalı bir burç olan Akrep burcunda olması altın ve döviz fiyatlarında birden ani bir alçalmayla alakalı bir gösterge olarak okunabilir. Çünkü aslına bakarsanız Venüs Akrep burcunda zararda kombinasyondadır ama Akrep burcu yeraltı zenginlikleri olduğu için maddiyatta bir artış yaşanır genellikle. Ama burada şöyle bir durum var. Özellikle Satürn'ün ilk alacağı kare 17 Eylül'de olacağı için bu dönemlerde ben daha çok konunun ilişkilerle olacağını, ilişkilerle alakalı bir sürece <clears throat> parmak bastığını düşünüyorum. 23 Eylül civarlarındaysa Venüs Uranüs'ten bir karşıtlık alacak tam 14 dereceye geldiği zaman bu aslında çok net, çok spesifik, çok kesin bir kopuşla alakalıdır. Yani özellikle ilişkilerde bu 17 Eylül civarlarında alınan darbenin ardından artık ben bu ilişkiyi yürütmek istemiyorum, bu tamamen bitecek ve benim için kesin bir bitiş olacak diyecek ve bir gün sonra zaten Venüs 15 derece akrebe girip aslında o sırat yolu olarak adlandırdığımız yoldan çıkıyor, yanan yoldan çıkıyor ve tamamen dönüşmüş, tamamen yenilenmiş ve tamamen baştan başlayan bir enerjiye başlıyor. Çünkü biz Akrep Burcu'nda şunu görürüz çok net bir şekilde. Anka kuşu gibi küllerinden doğmakla alakalıdır. Özellikle Akrep Burcu'nun yüksek derecelerinde bunu daha net bir şekilde algılarız. Hele ki 15 dereceye geçmesi. Çünkü bu alanda bir yıldız vardır. Züben el Ganubi adında. Karmik olarak borçlulukla alakalı bir göstergedir. Bunun Bu kavuşumun ardından artık evet ben karmik borcumu ödedim, artık yapılması gerekenler yapıldı, bu kişi benim hayatımdan çıkması gerekiyordu ve çıktı gibi kararların alınabileceği bir süreç 23-24 Eylül civarlarında olacağını gösteriyor. Onun dışında dünya ile alakalı kombinasyonlarda Uranüs'ün Venüs'e direkt karşıt açı yapıyor oluşu birden çoğalan, birden abartılı bir şekilde yükselen ani bir varyanta, ani bir viral duruma sebebiyet verebilir. Çünkü 14 derece civarlarında dediğim gibi zorlayıcı bir yıldız var. Uranüs'le Venüs'ün ekstra olarak karşıt açı yapıyor oluşu bu tarz bir problemi ortaya çıkartabilecektir. 30 Eylül civarlarında ise Jüpiter'le bir kare yapacak. Bu aşırı beklentiyle alakalıdır. İlişkilerde aşırı ideallerle, aşırı beklentilerle alakalı durumlardan dolayı hayal kırıklığı yaşamak olabilir. Ama tüm Eylül ayı içerisinde ilişkiler travmatik mi? Hayır. 15 Eylül ile beraber Mars Terazi burcuna geçiyor. Aslında Mars da Terazi burcunda zararda, Venüs de Akrep burcunda zararda. Fakat astrolojide şöyle bir teknik vardır. Biz karşılıklı ağırlama olarak adlandırırız bu tekniği. Eğer iki gezegen kendi yönettikleri, birbirlerinin yönettikleri burçlarda ise birbirlerine destek olurlar. Şöyle algılayın, ben sizin evinizdeyim, siz benim evimdesiniz. Ben sizi telefonla yönlendiriyorum. İşte anahtar şu çekmecenin altında gibi. Aslında biz birbirimizi belli bir yerde destekliyoruz gibi adlandırılır. Aslında Eylül 15'ten itibaren ilişkilerle alakalı çok çok daha derin, tutkulu, daha önce yaşamadığınız duyguları yaşayabileceğiniz bir süreç başlıyor. Çünkü Mars'ın terazideki kombinasyonu özellikle barış ortaya çıkartmak için edilen mücadeleyi gösterirken Venüs'ün akrepteki olumlu çalışma şekli ilişkilerde derinleşmek, problemleri çözmek ve ilişkilerde yoğun tutku, yoğun bir aşk, yoğun duygular yaşamakla alakalıdır. Zaten Venüs akrebi o yüzden çok fazla sevmez. Çünkü aşık olduğu zaman takılır oraya. Yani çok fazla hayatına devam edemez. Çok yıkımlı, yoğun aşklar yaşar ki Türkiye haritasında da benzer bir gösterge var. Mars'ımız Terazi burcunda, Venüs'ümüz ise Akrep burcunda karşılıklı ağırlama enerjisi var. Bu Türkiye haritasında da Türkiye içerisinde de bazı durumların gerçekleşeceğinin özellikle de haritanın etkileyeceği konular olacağını gösteriyor. Şimdi 15 Eylül ile beraber dediğim gibi Mars'ın Terazi burcuna geçişiyle beraber bu tarz konular ilişkilerle alakalı daha olumlu bir sürece girecekken Dünya genelinde özellikle askeri harekatlanmalarla alakalı bazı süreçler yaşanabilir, bazı çıkartmalar yapılabilir. Çünkü Mars'ın özellikle sıkıntılı olduğu durumlarda askeri harekat beklenir ve bu harekatların genellikle olumsuz sonuçlanmasıyla alakalı bir göstergedir. Çünkü saldırıya açık bir kombinasyondur. Kişi barış yapmaya uğraşır. Yani çiçekle gidersiniz siz ama silahla geri dönersiniz gibi bazı konuları çalıştıran bir durum var. Aslında Eylül ayının en önemli benim için en azından göstergesi Merkür'ün retro oluşu ve 27 Eylül ile beraber Merkür 25 derece terazi burcundan 18 Ekim'e kadar retro kombinasyonuna geçecek. Özellikle bu konuyla alakalı bir video daha çekeceğim. Çünkü Merkür retroları çok önemlidir. Eylül ayındaki bu gösterge aslında muhtemelen tüm bu senaryoyu okuduğum zaman bana şöyle bir şey fısıldıyor. Eylül genelinde ilişkilerle alakalı bir durum yaşanıyor. Pamuk ipliğine bağlı bir ayrılığa doğru gidiyor. Fakat 27 Eylül'deki özellikle Merkür Retrosu, Terazi burcundaki Merkür Retrolar eski aşklardan, ex partnerlerden geri dönüşle alakalı çok spesifik bir göstergedir. Yani sizin uzun süredir unuttuğunuz ya da son ayrıldığınız ilişkiden bir geri dönüş yaşanacaktır. Yani birçok kişi bunu yaşayacaktır. Yani nasıl yaşar? Yükselen teraziler geri dönen taraf olabilir. Yükselen koçlara ise eski sevgilileri geri döner. Hani bu çok bayağı bir yorum bu arada. Hani sadece örnek vermek için birkaç bir şeyden bahsetmiş oldum. Dediğim gibi fakat Merkür Retro'nun ekstra olarak bir gölgesi vardır. Hani taradığı dereceleri tekrar taradığı anlardır. Yani retro kombinasyonda değildir ama gölge enerjisi çalışır. Merkür Retro'nun hafifletilmiş versiyonu gibi. Bu hafifletilmiş versiyon 6 Eylül'de başlayıp 3 Kasım'a kadar devam edecek aslında. Yani bu gölge enerjisi. Ama Merkür Retro'nun anası 27 Eylül'de başlayıp 18 Ekim'e kadar devam ediyor. Yani bu retronun bir özelliği var. Özellikle karmik hatıraları hatırlamakla alakalı bazı sembolikler içeriyor. 25 dereceden başlayıp geri 10 dereceye kadar düştüğü için aslında. Şöyle söyleyeyim, Türkiye haritasında da çok önemli detaylara dokunuyor. Çünkü Türkiye haritasında retro tam olarak bizim 5. evimizdeki Satürn-Merkür kavuşumu üzerinden başlayıp Mars'ımıza kadar geri dönüyor. Bu aslında özellikle Satürnyen temalar ve Satürn ve Merkür'ün ortaklaşa temaları okullarla alakalı konularda bir geri plana düşmek, bir verilen adımı geri atmakla alakalı bir semboldür. Hani benim zaten uzun süredir öngörülerimi takip edenler bilecek, okullar açılacak Ama muhtemelen pandeminin durumu ya da bazı problemlerden dolayı tekrar geri kapanabileceğini ya da en fazla bir gün yüz yüze eğitim ya da bu konuyla alakalı en azından şu anki yönetmeliğin değişeceğiyle alakalı bir göstergedir. Çünkü özellikle 5. evde bulunan bir Merkür olmasından dolayı bu çocuklar ve gençlerle de alakalı kombinasyonları ortaya çıkartacak, onlarla alakalı bir durum olduğunu gösteriyor ve direkt olarak üzerinde retro oluşu verilen karardan geri dönmekle alakalıdır. Yani yapılan yönetmeliğin tekrar üzerinden geçilmesi ve tekrar yeniden bir şeye odaklanılmasıyla alakalı bir göstergedir ve verilen karar dediğim gibi geri alınacaktır. Merkür 4. evi ve 12. evi de yönettiği için aslında ülke topraklarıyla alakalı özellikle hasatlarda ortaya çıkabilecek bazı problemleri anlatırken 12. ev gizli düşmanlarla alakalıdır. Hani bu arkamızdan dönen, ülke genelinde arka planda çok perde arkası dönen olayların belli bir yerde geçmişe dönük olarak ortaya çıkabileceğini anlatıyor. Yani bundan birkaç yıl öncesinde ya da yıllar önce yaşanmış bir durumun ortaya çıkabileceği bir süreç olduğunun göstergesi. Yani ülke geneline anlatılmayan, ülke geneline söylenmeyen bazı durumların tekrar gün yüzüne çıkabileceğini anlatan bir durumdur. Özellikle Merkür Retro videosunda buna daha çok değineceğim. Ayrıca Satürn 7, 8 ve 9. evleri yönettiği için yurt dışı konuları, yurt dışı ile alakalı temalar ekstra olarak komşu ülkelerle alakalı durumlarda verilen kararlardan geri dönmekle de alakalı yine. Hani yapılan bir sözleşmenin bozulması ya da bir sözleşmenin bozulmasına gidebilecek bazı dokümanların ortaya çıkmasıyla alakalı süreçler Merkür Retro süreci boyunca etkili olacak. 20 Eylül Dolunay'ı bizim ülkemizin ayına kare yapıyor ve bizim ülkemizin ayı toplumu yöneten bir enerjiye sahip. Bu aslında özellikle 20 Eylül civarlarında bazı krizli süreçler olabilir. Özellikle Türkiye'nin kendi imajıyla alakalı, kendini gösterdiği kombinasyonlarla alakalı ya da iktidarla alakalı bazı durumlardan dolayı krizlerin yaşanabileceğini ve bu konuyla alakalı büyük hayal kırıklıklarının ve tatminsizliklerin yaşanabileceğinin bazı göstergeleri var. Yani genel olarak Eylül ayını bir toparlarsak neyi görüyoruz? Aslında Eylül'e girmeden, hatta Eylül'e girdiğimizde 7 Eylül yeni ayı ile beraber Satürn'ün özellikle 7 derecedeki retro kombinasyonu şunu anlatıyordu. Hani o yeni ay videomu izlerseniz daha iyi göreceksiniz orada. Özellikle karmik eşlerin, karmik ilişkilerin tekrar buluşmasıyla alakalı bazı göksel kombinasyonlar vardı. Hani bu bir önceki hayatınızdan getirdiğiniz bir kişi olabileceği gibi karmik olarak borçlu olduğunuz ya da anlaşmalı olduğunuz bir insanı tekrar hayatınıza çekmek de olabilir. Hani bu kişi illa ilişki, sevgili olmak zorunda değil. Hani bir garson olarak hayatınıza girip tanışırsınız, çok iyi anlaşırsınız, birden arkadaş olursunuz gibi gibi karmik karşılaşmaların olduğu bir ay.
Bu yüzden Eylül genelinde ana tema ilişkilerle alakalı olacaktır. Ve ilişkilerin yanında gayrimenkul ve taşınma gibi daha çok toprakla alakalı ve toprak elementiyle alakalı konuların aktif olacağını anlatan göstergeler var. 14 Eylül civarlarında Güneş ve Neptün karşıtlığı gerçekleşecek tam 21 derecede. Başak Balık aksı olduğu için aslında özellikle Eylül ayının en dikkat edilmesi gereken günler artı eksi 3 gün 14 Eylül civarlarını alabilirsiniz. Bu süreçlerde özellikle vücudun savunma sisteminin çok düşük olduğu, kişinin kendini keyifsiz, tatsız, mutsuz, enerjisiz ve anlamsız hissettiği bir süreç olabilir. Zaten özellikle yaz aylarının sonuna doğru kendimizi balık gibi hissetmeye başladık. Yani sudan çıkmış balık gibi miskin, özellikle Mars, Neptün karşıtlığı civarlarında miskin, hiçbir şekilde hareket edemeyen ki Güneş-Neptün karşıtlıkları da benzer bir etkiyi ortaya çıkartacaktır. Özellikle bu süreçlerde sağlığınıza da dikkat etmenizi çok öneririm. Ve çok fazla kendinizi yormanız gereken bir ayda değiliz aslında. Zaten Başak enerjisi aktif olacağı için hani Başak çok çalışmayla da kendini hırpalamakla da alakalı bir durumu anlatabilir. Bu yüzden bağırsak problemleri ve sindirimle alakalı sıkıntılara da açık bir göstergeler var. Bu yüzden olabildiğince kendinizi anladığınız, kendinize şefkat gösterdiğiniz bir süreç olsun 14 Eylül civarları. Çünkü o civarlarda kandırılma, hayal kırıklığı, fiziksel olarak hareket edememe, dağılmış gibi hissetme, düşüncelerini toparlayamama, doğru karar verememe gibi göstergelerin olacağını anlatan bir durumdur bu. Sonuç olarak Eylül ayı genelinde böyle göstergeler var. İlişkilerle alakalı bazı sınavlar var. Bu sınavlar atlatılamayacak sınavlar değildir. Çünkü Akrep Burcu çok yoğun, gerçek ve tutkulu bir aşk arayacaktır. Yani ya hep ya hiç mottosu vardır. Eğer bir kişi hayatınıza size iyi gelmiyorsa ya da içinizde o kişiye karşı iyi hissetmiyorsanız o iş Venüs Akrep için bitmiştir açıkçası. Ve artık der ki size, tatlım bu iş böyle yürümeyecek. Sen ne kadar devam etmeye çalışırsan çalış, ben seni Satürn karesinde, Uranüs karşıtlığında sen istemesen de zaten bu ilişkiyi bitireceğim der. Ama siz eğer içsel olarak tatminseniz, içsel olarak eminseniz bu ilişki tam tersi daha yoğun, daha derin, hiç girmediğiniz dehlizlere gireceğiniz bir ilişkiye doğru evrilecektir. Çünkü <clears throat> Akrep Burcu derinlere dalmaktan asla korkmayan bir burçtur. Karanlıkla karşılaşmaktan asla korkmayan bir burç olduğu için ödülü de iyidir. Yani Sizi çok derinleştirir. Sizi çok daha yoğunlaştırır, konsantre bir hale getirir. Yani Venüs Akrebin aşkları çok güçlü olur. Güçle alakalı bir burç olduğu için aslında bu Eylül ayı boyunca ilişkilerle alakalı güç savaşlarında da çok açık göstergeler var. Özellikle Satürn karesi aldığı 17 Eylül civarlarında güç savaşlarına çok dikkat edilmesi gereken manipülasyonlara, kandırılmaktan daha çok manipülasyon, ben daha iyi biliyorum, sen benim istediğim şeyi yapacaksın gibi gibi bazı tartışmalara açık olan bir süreç olduğunu söylememiz gerekiyor. Dünya genelinde hani özellikle yeni ayla beraber bazı problemli özellikle göksel olaylar yaşanabilir. Özellikle yeni ay sonrasından dolunaya kadar olan süreçte, yani bu ani hava değişimleri, fırtınalar, tornadolar gibi, yani bizim ülkemizde böyle şeyler yaşanmayacaktır. Ani soğumalar, fazla yağmurlar, özellikle Karadeniz bölgelerinde heyelan gibi bazı durumlarla karşılaşabilir. Ya da en kötü gösterge aslında yeni ay videosunda da anlattığım gibi ekinlerin, hasatların zarar görmesiyle alakalı bazı kombinasyonlar var. Onun dışında aman aman Eylül ayının en temel konusu ilişkiler olduğunu söylemem gerekiyor. Eylül ayı böyle bir ay. Olabildiğince sevgide kalmanızı, korkmamanızı ve kendiniz için en hayırlısını yapmanızı diliyorum. Sevgiyle kalın, şefkatle kalın, kendinizle mutlu kalın. Görüşmek üzere diyorum.